Merhaba, kanalım Yağmur Renklerine hoş geldiniz. Herkese musmutlu iyi bayramlar diliyorum. Çünkü bu bayrama özel bir video. Başka zamanlarda izlediğinizde pek eğlenceli gelmeyecek bir video bile olabilir. Eğer bu videomu uyduruk bir pudingli tatlı başlığından dolayı açtıysanız şimdi hemen açıklama kutusuna genişletin ve oradaki linke tıklayın. Çünkü ben çok fazlasıyla konuşacağım. Bayram için eğlenceli bir şey yapayım dedim ama ne yapacağımı bilemedim. Benden atıştırmalık videosu, tatlı videosu falan isteniyordu ama hani pek becerikli olmadığım için bu konularda ne yapayım ne yapayım diyordum ve hep böyle erteliyordum. Ama dedim ki bayram vesilesiyle belki bunu da böyle yaparsam belki bana çok beceriksiz demezler. Belki çok hakaret yemem. <laughs> Neyse yani sadece sırf size olan sevgimden böyle bir tatlı yapma girişiminde bulundum. Tatlılarımdan biri. Ben bir yandan yiyeceğim, bir yandan da konuşmak istiyorum. Bu arada pembeliğinin, güzelliğinin, tatlılığının, mükemmelliğinin şirinliği. Arkada da Öznur'un sesleri var. Mutfağı temizliyor. Yani bu herkese göre bir video değil. Aslında Renkli Günlük kanalıma atabilirim.
Ne yiyorsun ya?
Ne?
En güzelini yedi bir de.
Evet ama çünkü kamerada gösteriyorum, o yüzden en güzelini yiyorum. <laughs>
Aptal arkadaşlarına verecektim ya.
Arkadaşlarına falan veremezsin. Bunu ben kendime yaptım.
Bitti. Yarın evde oturacağım, ne yapacağım? Biraz daha yap.
Yaparım. Mutfakta pek becerikli olduğumu söyleyemeyeceğim. Mesela bir kere lise 1 ya da 2'deyken galiba mutfağı yaktım. Patates kızartması. Ben onu unutmuşum. Bilgisayara dönmüşüm, dalmışım. Yıl tabii o zaman işte 2004'ler, 2005'ler civarı. Tabii patates kızartmasını yağ böyle unutursan böyle alev almaya başlıyormuş. Alev aldı, perdeyi falan yaktı, dolaba falan sıçradı. Öyle itfaiyelik bir şey olmadı. Hani öyle su falan bir şeyler atılarak söndürüldü ama böyle bayağı bir böyle duvar falan karardı, fayans falan. Onları annem bana temizletti. Ama muhtemelen kabasını temizledim sadece ama o bile bana yani yorucu. Sanki ben temizlemişim gibi hissettim ama benim üstümden kim bilir kaç kere daha temizlemiştir orayı, tahmin edebiliyorum. Neyse, böyle bir beceriksizliğim var mutfaktaki. En büyük beceriksizliğim bu. Aslında elim yeteneksiz değil. Bak biliyorsunuz ellerimin ne kadar yetenekli olduğunu. Öznur cıtlıyor. Sen mi oradasın? Düğmesine basar mısın? Buzdolabını temizliyordu.
Aslında ellerim yetenekli dediğim gibi biliyorsunuz da zaten ama böyle ufak tefek sakarlıklar olabiliyor. İşte tost makinesini bileğime düşürebiliyorum. Çocukken mesela soba, eski sobaları biliyorsunuzdur. Belki hani Türkiye'nin çeşitli yerlerinde doğalgazı gelmeyenler hala o tip sobalardan kullanıyordur. Onun böyle ızgara gibi böyle ağır bir kapağı var. O böyle mesela düştü. Böyle sıkıştırdı burayı. Ondan sonracıma çocukken böyle çimenlikte yuvarlanırken cam parçası böyle bacağıma battı. Ama ne kadar diyeyim, hani şu kadar falan böyle bir yer kesti. Ondan sonra böyle kendi deri yaptı falan onu. Ondan sonra ben onu koparttım falan, daha böyle kabarık. Başka şeyler falan da var. Buralarımda çizikler falan var. Çeşitli tellere mellere çarpmalı. Yani bir sürü böyle minik minik sakarlıklarım var. Yani mutfağa girdiğimde de lezzetli şeyler çıkarmama rağmen kendime zarar verebiliyorum. En basitinden işte ocağın kendi çakmağı oluyor ya, o yanmadığı için ekstra çakmakla çakıyoruz. Onu mesela ben bazen parmaklarımdaki minik tüycükleri <laughs> yakıyorum. Çok iğrenç şeylerden bahsetmeye başladım. En iyisi çenemi kapatayım. Yani atıştırmalık videosu benden istemeyin. Bence benden istemeyin. Çünkü eğer ölürsem sorumlusu siz olabilirsiniz. Yani evi yakabilirim, kendime büyük zararlar verebilirim. Ama bu puding olayına girdim. Zaten girdiğimde de videoda neler yaşadığımı, çok büyük şeyler yaşamadım neyse ki de. Yani ben kendimden daha büyük facialar bekliyordum. Ama yine de güzel bir sonuç çıktı. Gayet lezzetli.
Çocuk hikayelerini anlatmaya başladım.
Çocukluk hikayelerimi anlatayım.
Renkli günlüğe mi atacaksın bunu?
Hayır, öbürüne.
Renkli günlük gibi oluyor da.
Beni hani böyle bu hallerimi bilmeyenler, tanımayanlar vardır. Bunları çok fazla evet yağmur renklerinde göstermiyorum. Ama renkli günlükte çok iyi biliyorlar. Yani bir anda canlı yayın yapabiliyorum veya işte odamı toparlarken falan bir video çekmiş oluyorum. Veya işte ajandamın eski halini falan gösterdiğim bir video var. Çok eskilerden kalan elimde videolar falan gördükçe oraya atıyorum. Yani orası daha böyle samimi bir ortam ve sanırım 1000 aboneye yaklaştı, 935 civarıydı. En son bugün bakmıştım oraya. Yani orada çok sıkı fıkı, çok mutlu bir aileyiz. Eğer siz Renkli Günlük kanalını bilmiyorsanız, ki ben genelde videolarımı böyle buradan böyle geçiyor vlog Renkli Günlük diye. Oradan takip edenler oluyor ama olmayanları da yani bu halimi sevenleri bekliyorum özetle. Daha çok konuşmak, iletişimde olmak, daha çok tanımak isteyenleri beni. Daha ben başka bir şey demeyeceğim. Bayram tadında size böyle samimi minik bir video hazırlamış oldum. Şimdi Bu tatlı faciasına <laughs> geçelim en iyisi. Bakalım nasıl yapmışım. Bu pembe tabii ki yani gıda boyasıyla oldu. Zaten gıda boyasıyla o döktüğüm anın videosunu çekmemişim. Yani böyle mutfakta falan hiç kamera çekmediğim için böyle ara ara böyle parçalandı, böyle acayip bir şey oldu. Gıda boyası yani o pembe şey. Ama siz çilekli puding de yapabilirsiniz bence. Çilekli pudingin rengi de çünkü bunun pembesine benziyor. Böyle renkli yapmak istiyorsanız öyle olabilir. Mesela muzlu puding olabilir yine sarı pembe falan böyle. Ne bileyim yani ne bulursanız attınız. Uyduruk tatlı. Adını da evde tek başına koydum. Yalnız Öznur'la beraberdim ama yine de adını evde tek başına ilan ediyorum. O zaman gelin ve size bu uyduruk tatlıyı <laughs> nasıl yaptığımı göstereyim.
Bir sürü malzeme çıkardım tatlı yapılabilecek. Hepsini kullanmayacağım, onu merak etmeyin. Bir bardak sütü koydum. İkinci bardağı koyacağım. Bunu böyle öbür türlü koyduğunuzda daha iyi oluyormuş gördüğünüz gibi. Tabii ben iki türlü de ocağa sütü döktüm. Bir bardak koymuştum önceden. 2,5 oldu şimdi. Ve puding tozunu döküyorum. Ortalığı karıştırmışım ve karıştırmaya devam ediyorum. Ama bu sefer sadece tencerenin içini. Uzun zamandır böyle puding yapmamıştım. Yani bayağı zor bir işmiş. Döndür döndür, biraz bekle, tekrar döndür, çevir, karıştır. Mikser gibi oldum. Şimdi krem şanti yapayım dedim o pişerken. Arkasını okuyorum tabii ki. Bir bardak süt gerekiyormuş bunda. Yine bakın o taktikle sütü döküyorum. Dağıtmadım bu sefer. Dağıtmadım. Tozu da döküyorum. Bu sefer mikserle karıştırıyorum. Bu krem şantiler falan mikserle karışan şeylermiş. Bu arada puding pişti. Ben de hemen almak gerekiyor. Soğursa kötü olacak. Krem şantiyi yarım bıraktım. Bu Nesquik'in Coco Pops mudur nedir ondan. Bir de hanimeller kullanacağım. Kek falan da kullanabilirsiniz böyle yapmak için. Bisküvileri tabi biraz kırarsanız daha iyi olur. Bir kup alıyorum. Biraz puding döküyorum içine önce. Sonra biraz da hanımeller parçalanmış bisküviden. Sonra biraz daha puding. Biraz daha bisküvi. Şimdi de bu Nesquik'in şeyinden de biraz koyayım. Yani hepsi aynı olmasın. Bazıları da değişik olsun. Bu arada yere de döktüm. Yani masada <laughs> puding var maalesef. Yani size söylüyorum, beceriksizim yemek konusunda, hala dökmeye devam ediyorum. Bir parça da aldım. Ben onları cips gibi yiyorum. Böyle karıştırdım şimdi böyle karışık şekilde. Damla çikolata, o toplardan bisküvi hepsi bir araya girdi. Yani böyle karman çurman bir şey. Uyduruk dediğim gibi. Ve dördüncü yapıyorum. Ya bunu yaparken inanamıyorum bu sonuncu mu diye şey yaptım. Yani daha fazla olur diye düşünmüştüm ama bu kadar oldu. Neyse zaten Öznur'la ikimiz baş başayız. İkişer tane yeter bize. Sonra tencereyi de tabii ben çocukluk alışkanlığı bir güzel temizledim. Ama tabii ki o sahneleri size göstermeyeceğim. Yoksa benden nefret edebilirsiniz.
Şimdi çikolatalı sos yapacağım bir de üstüne. Onu da tencerede pişirmeliymiş. Üf. Yani soğuk olsa olmuyor muydu acaba diyorum ama. Buna da 2,5 bardak süt koyuluyormuş. Öyle yazıyor arkasında. Tabii biraz da yere de ihmal etmiyoruz. Benim kutumdaki süt bittiği için diğer ikinci kutudaki sütten de aldım biraz. Onu da göz kararı döktüm aslında yani. Ölçmedim. Bir sütü bardağa dökemiyorum görüyorsunuz. Herhalde yarım olmuştur orada. Evet, çikolatalı sosu döküyorum. Yine karıştırıyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Bu arada beni Instagram'dan takip ediyor muydunuz bilmiyorum ama takip edin çünkü bu Insta blogger dedikleri şeyden yapmaya başladım. Yani böyle gördüğünüz gibi fotoğraflar çekiyorum. Her gün bir fotoğraf atıyorum böyle. Hani havalı Instagram'a uygun şekilde. O yüzden takip edin ve like atmayı unutmayın. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Mikser Yağmur. Teknolojide son devrim. O tencereyi öyle sallarken bir anda öyle dökebilirim yani. Hiç belli olmaz benim ne yapacağım. Oo, dumanlar çıkıyor. Ha, ben bunun altını kapattım bu arada. Altı kapandıktan sonra da böyle şey yapmak gerekiyormuş bunu. Karıştırıp karıştırıp üstü böyle pudingin üstü gibi kabuk bağlamasın diye. Şimdi bu bitter çikolatayı böyle rendeden geçireceğiz. Süs için ayarlıyoruz bunu. Yalnız bunu çikolatayı önce buzlukta bekletin, tamam mı? Normal oda sıcaklığında olmasın. Buzlukta bekletilmiş olduğu zaman bu rende olayı daha kolay olurmuş. Ama ben oda sıcaklığındaki çikolatayla yaptım. O yüzden böyle küçük küçük parçalar kaldı. Onları da buzluğa atıp sonra onları hop mideye götüreceğim. Şimdi ben poşetin içine koydum. Ucuna da böyle tatlıların üstüne süsleme şeyi için şeyden taktım. Ama gelmiyor yani. Bir tuhaf bir şey oldu. O yüzden böyle yapmaktan vazgeçmeyi düşünürken Öznur <laughs> geldi. Patladı, görüyor musunuz? İşte böyle beceriksizim. O arada Öznur geldi bana yardım etmeye. Ben de kaşıkla yapmaya başladım. Pembe kremamı dolduruyorum. Keşke pembe boyayı katarken size gösterebilseydim ama maalesef o arayı çekmemişim. Öznur oradan bana yardım etmeye çalışıyor. Bu arada benim Pandora'mı o taktı. O el benim değil. Yani ojesiz el Öznur'un Pandoralı olan. Bıçakla düzeltmeye çalışıyorum bir şeye benzesin diye ama yani bilmiyorum, pek şekilli şukullu bir şey olacak gibi değil bence bunlar. Yani bence sonucunda idare eder olsa da bu şu an yaparken gerçekten umutsuz vakaydım. Öznur geldi biraz damla çikolatalarla kremanın üstüne bir şeyler koyuyor. Şimdi demin hazırladığım sos da soğudu biraz. Şimdi onu da kremanın üzerine döküyorum. Öznur da hemen havalı havalı gösteriyor. Bak ben yaptım diye. Büyük bir zeka örneği göstermeye çalışıyorum ve pudra şekeri dökmeye çalışıyorum ama çikolata sosu pudra şekerini emiyor. Aynı şekilde krema da emiyor. Yani bir süs gibi falan gözükmüyor. Sanırım pudra şekeri sadece kurabiye tarzı şeylerin üstüne giden bir şey. Ben önce biraz daha çikolata sosu döküyorum. Çünkü onun pudingi bana biraz az geldi. Yine kaşığımla facia şeklinde. <laughs> Rengi güzel olsa da görüntüsü facia olan kremamı dökmeye çalışıyorum. Öznur da biraz daha çikolata sosundan döküyor kremasının üstüne. Sonra bisküvi parçaları kalmıştı. Onlardan koyuyor. Ben de bir tane bütün koyacağım ama damla çikolata koyuyorum biraz ve demek ki damla çikolatalı bisküvimi tam şekilde kremanın içine böyle dikine dikine tutturuyorum. Demin o rendelediğim çikolata parçacıklarından üzerine döküyorum. Böyle hoş bir görüntü oluyor. Ve damla çikolatadan daha rahat yeniliyor. Az önce yaptığıma da koymamıştım. Ona da çikolata parçacıklarından döküyorum. Şimdi bunun üstüne bir tane daha pembe top koyayım diyorum. Burada elimi kullanıyorum biraz. Onun üzerine yine biraz daha çikolata. Vallahi bilmiyorum, şekilleri çok iyi olmadı sanki ama işte benden de bu kadar.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu video tamamen eğlence amaçlıydı. Sadece sürekli bu tarz bir şey isteniyor diye ben de bayramda böyle neşeli bir şeyler yapayım istedim. Eğer beğendiyseniz beğeni basmayı unutmayın. Ve beni ilk defa bu videoyla tanıdıysanız ve sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Diğer kendin yap videolarıma ve diğer böyle eğlenceli videolarıma bakmayı unutmayın. Hepinizi ama hepinizi çok seviyorum. Bir sürü öpücükler gönderiyorum. Tekrar mutlu bayramlar. Görüşmek üzere.